Merhaba sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz siz şu anda bir sınava hazırlanıyorsunuz. Ve Ramazan ayını bitirdik. Bakın şunun şurasında üç ayımız kaldı değerli dostlarım. Bakın bu hayatta yapabileceğinizin en iyisini yapmanız gereken bir sınava giriyorsunuz. Ve lütfen zaman kalmadı, şu oldu bu oldu demeyin. Bakın kesinlikle zamanınız var. Benim sürekli vermiş olduğum bir örnek var değerli dostlarım. Bakın İstanbul'un fethini elli altı günde Fatih Sultan Mehmet yapıyor değil mi? Yani kim diyebilirdi ki ya iki ayda halledecekler İstanbul'u. Yok böyle bir şey değil mi? Ama iki ayda, yani iki ay bile dolmadan İstanbul'u fethetti. Bu anlamda sizin önünüzde bir sınav var. Bir sınav ya. Ya bu sınav tamam zorluğu vardır. Gerçekten çok konu var, şu var, bu var, o var. Hatta hayatınızda bir sürü olumsuzluk da olabilir. Ama lütfen bunları büyütmeyin. Bunları gözünüzde küçültün. Eğer ki kendinize güvenirseniz ve bunları küçültürseniz gözünüzde kesinlikle başarıyı elde edeceksiniz. Bakın şimdi bayram bitti. Biz ne yapacağız? Ben sizin için program hazırladım değerli dostlarım. Bu programı uygulayacaksınız. Bakın sizin için değerli dostlarım <clears throat> bir program ayarladım ve bu programı topluluklar kısmında paylaşacağım. Ayrıca Instagram hesabımdan da paylaşacağım. Bununla ilgili sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Bakın bunu uygulayın. Gerçekten bunu harfiyen uygulayanlar kesinlikle doksan ve üstünde puan alacak. Ben buna inanıyorum ya. Siz de inanın kendinize gerçekten. Artık bu bahanelerden, şundan bundan kurtulun ya. Benim ders çalışan çok öğrencim oldu, çok arkadaşım oldu. Ben de o şekilde çalıştım. Ve yazın sıcağında ders çalışan arkadaşlarım oldu. Ve sürekli başarı elde edilmiştir bu gibi durumlarda. Zorlukların içerisinden ancak başarılar daha çok ön plana çıkıyor. Benim size daha önce söylemiş olduğum bir şey var. Bakın etrafınıza bakıyorsunuz değerli dostlarım. Birçok kişi vardır rahatın içinde. Oh, güzel bir hayatı var. Bakıyorsunuz başarı elde edemiyor. Ama bir bakıyorsunuz zorlukların içerisinde olan birisi başarıyı yakalıyor. Üstün bir yere geliyor. Dolayısıyla lütfen bu bayram bitti. Hemen dersin başına oturuyoruz ve lütfen hayallerinizi unutmayın. Bakın şu anda on iki saat ve üzerinde ders çalışan birisinin yapamayacağı hiçbir şey yok.
Biliyorum bireysel farklılıklar var ama toplumumuzun e, genel bir zekası, genel kültürü, genel seviyesi belli. Yani herkes üç saat çalışarak başarı yakalayamaz. Herkes on beş saat çalışarak da başarı yakalayamaz. Bunun bir ortalaması var. Onun için sizden rica ediyorum değerli dostlarım. Benim bu planımı uygulayın. Lütfen bakın altı saat, yedi saatten fazla asla uyumayın artık bu üç ayda. Kesinlikle kazanacaksınız ya. Ben buna inanıyorum. Bakın ilk önce motivasyonunuzu halletmeniz lazım. Ben süperim deyin ya. Bakın defalarca sizin bilincinizle oynamaya çalışıyorum. Diyorum ki siz harikasınız, siz süpersiniz, siz mükemmelsiniz, siz kazanacaksınız ya. Bunu size vermeye çalışıyorum. Ve lütfen bunu artık içselleştirin ya. Ben mükemmelim. Ben pısırığım, ben kötüyüm. Bakın yüz çekimleri. Ben ya ben yapamam ki. Ben felaket bir durumdayım diyen insanların durumuna bir bakın bakalım. Hangisi başarı elde etmiş? Ben yapamam diye bir cümle kurmayın. Olmayacak diye bir cümle kurmayın lütfen ya. Niye biliyor musunuz? Ben bunları söylüyorum. Çünkü o kadar çok yorum geliyor ki olumsuz. Ya milletin ne kadar çok e, psikolojik sorunları varmış. Ne kadar motivasyonu düşükmüş değerli dostlarım. Lütfen siz de artık motivasyonunuzun kendi elinizde olduğunu bilin. İlk başta bu. Ve lütfen yalnız olduğunuzu düşünmeyin. Ben yanınızdayım. Bakın gece üçte bile mesaj atan vallahi arkadaşlarım oluyor. Uyanmışımdır o an. Bir bakıyorum, kontrol ediyorum, hemen cevap yazıyorum ya. Lütfen sizler çok değerlisiniz, çok önemlisiniz ve çok çalışkansınız. Bakın inanın, bakın ben şu anda tatil gibi bir şeydeyiz değil mi? Bu koronadan falan dolayı. Yaz tatiline giriyoruz sonra. E ben de vallahi bakın ben bir öğretmenim. Şu anda istesem sabahtan akşama kadar uyurum. Vallahi billahi var ya ne kitap oku ne bir şey ama vallahi var ya ben şu anda belki inanmayacaksınız ama en fazla bazen yedi saat sekiz saat uyuyorum. İnanın bazı günler beş saat uyuyorum. Ben bu halde bile bu kadar az uyuyorsam senin öyle sekiz dokuz saat uyuma lüksün yok. Onu at bir tarafa lütfen ya. Sizden rica ediyorum değerli dostlarım. Bakın yemin ediyorum size eğer ki on iki saat on üç saat ders çalışırsanız, benim bu programı uygularsanız net olarak başarı elde edeceksiniz. Bakın ben detaylara inmiyorum. O ders seçimini falan ben birazcık bahsettim. Sabahleyin neye çalışacaksın? Öğleden sonra neye çalışacaksın? Ben bunları başka videolarda anlattım. Verimli ders çalışma saatlerini anlattım. Ve hangi saatlerde hangi derslerin çalışılması gerektiğini anlattım. Alana, eğitime ne zaman çalışacağınızı anlattım. Bunları şimdi burada anlatmamın bir anlamı yok. Ama Şunu size söylüyorum. Bayram bitti. Şu son üç ayımızı mükemmel geçireceğiz ya. Harikalar yaratmanızı istiyorum değerli dostlarım. Ve lütfen ya bu başarı hikayenizi bana bildirmek için de olsa çalışın ya. Ben çok mutlu olacağım. Bakın birkaç kişi bana atandığını ve şu anda çalışmaya başlayacağını falan söyledi. O mülakatlara giren arkadaşlarımız oldu. Onlar bana haber verdiler. Ve şu anda hocam sizin ders çalışma programınızı uygulamaya başladım diye yorumlar kısmında yazan arkadaşlarımız oldu. Çok mutlu oldum ya. Ya ben bir öğretmenim. Sizin mutluluğunuzla ben mutlu olacağım ya. Lütfen kendi mutluluğunuzu önce tamam tamam kendi mutluluğunuzu sonra da birazcık da bana da mutluluk vermek için ders çalışın, o güzel haberi bize verin ya. Başarıyı yakalayacaksınız. Ben buna yakinen inanıyorum ya. Ancak çalışanlar, düzgün, disiplinli çalışanlar başarı yakalayacaktır. Bahane uyduranlar, sürekli pısırık öyle yatıyor falan, ben ders çalışamıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diyenler dersten bir haber, bir hayatın içerisinde olacak ve kesinlikle başarı yakalayamayacaktır ya. Sizden rica ediyorum değerli öğrencilerim, değerli takipçilerim. Lütfen şu derslerinize bir sarılın, şu son üç ayı dolu dolu geçirelim. Yok terledim, yok sıcak, yok işte korona var dışarı çıkamıyorum. Ya hepsini üç ay sonra parçalayacaksın bu hayatı ya. Yemin ederim var ya, atandıktan sonra var ya o kadar özgür, o kadar güzel bir hayatın olacak ki. Var ya paran cebinde, istediğin kadar gez. Klimanı al, hayatını mükemmelleştir. Tamam mı? Şu anda öğrencilik moduna gir ve harikalar yaratmak için çaba göster. Hadi bakalım, daha fazla zamanınızı almıyorum. Lütfen bu videoyu kapatır kapatmaz hemen dersin başına geçiriyorsunuz. Kendinizi, beyninizi ve ortamınızı bahanelerden uzak durun. Hadi bakalım. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.